Bu efsane hala Amerikalı hazine arayanların peşini bırakmıyor, sadece onlar değil. Efsaneye göre, Kuzeyliler iç savaşta zaten zafere yakınken, Konfederasyon hükümetinin saymanı George Trenholm çaresizlik içinde kazananları meşru ganimetlerinden Güneylilerin hazinesinden mahrum etmeye karar verdi. Bu görev, Konfederasyon Başkanı Jefferson Davis tarafından şahsen üstlenildi. Muhafızlarıyla birlikte Richmond'u büyük bir altın, gümüş ve mücevher yüküyle terk etti. Nereye gittiklerini kimse bilmiyor ama Kuzeyliler Davis'i esir aldığında yanında hiçbir mücevher yoktu ve dört ton Meksika altın doları da iz bırakmadan ortadan kayboldu. Davis altının sırrını asla açıklamadı. Bazıları onu güneydeki ekicilere daha iyi zamanlara kadar gömmeleri için verdiğine inanıyor, diğerleri Danville, Virginia civarında bir yere gömüldüğüne inanıyor. Bazıları, iç savaşta gizlice intikam hazırlayan Altın Çember Şövalyelerinin gizli topluluğunun ona bir pençe koyduğuna inanıyor. Hatta bazıları hazinenin gölün dibinde saklı olduğunu söylüyor. Onlarca define avcısı hala onu arıyor ama hiçbiri ne paranın ne de gerçeğin dibine ulaşamıyor.